Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Geceden beri fena bir yağmur vardı. Az önce durdu. Bütün gün gerçi yağmur gösteriyor. Tekrar başlayabilir yani. Bütün hafta, öbür haftaya kadar yağmur gösteriyor. Hazırlanıyoruz, okula çıkaracağım çocukları. Şafak'ın beslenme çantasını hazırlıyorum. Ekmek kızarttım bugün de. Dün sandviç yapmıştım. Yarın pizza yaparım. O şekilde gene 2 haftadır falan yürümeye başladım ama çocukları okula bırakıp eve de yürüyorum. Giderken de, Tana'yı almaya giderken de yürüyorum. Bugün herhalde yürüyemem. Çok kötü yağmur var çünkü. Bizim okulda yani yürüyerek benim yürümemle, ben bir de çok yavaşımdır, ağırımdır. Yani 20 dakikada yürüyorum ben. O derece. Hele eve geliş de yokuşlu olduğu için daha zor oluyor. Gidiş kolay oluyor da. Ama bugün çok kötü yağmur vardı, işte durdu. Tekrar başlayabilir. %90 yağmur gösteriyor zaten. Bu arada yüzüme Sudafed sürdüm çünkü bir hata yaptım. Duştan sonra dudak üstü ağdası yaptım duştan sonra. Çünkü derim yumuşamıştı. Öyle bir hata yaptım. Derim kavladı böyle. Buralarım bayağı bir yanmış gibi acıyor. Biraz sudokrem sürdüm. Evet, artık bugünkü yürüyüşümü evde yapacağım. Eliptik bisiklet yaparım. Akşam yaparım onu da. Çocukları okula bırakıp eve geleceğim direkt. Yok, bir Türk marketine uğrayacağım. Etleri alacağım haftalık. Yani daha doğrusu ben kırmızı et, kıyma alıyorum sadece. Tavuğu öyle haftalık almıyorum. Buzluktan çıkartınca tavuk kokuyor çünkü bana. O yüzden tavuğu günübirlik alıp hemen pişiriyorum. Şimdi ben çocukları okula bıraktım. Şöyle toz bezimi ve toz alma ilacımı aldım elime. Direkt eve döndüm. Yağmur da çok hızlı tekrar başladı bu arada. Yani yürüyüş yapsam mı yine diye düşünüyordum ama aslında yağmurda yürümek de güzel de büyük bir şemsiye bulmam lazım kendime ondan sonra. Şimdi ben doğru eve döndüm Türk marketine de uğramadan. Çünkü riske girmek istemedim geçenki gibi. Belki kasap işini bitirmemiştir, daha hazırlığını bitirmemiştir diye. Artık Tanayı aldıktan sonra belki giderim. Belki de yarın giderim, bilmiyorum oraya. Toz alırken bazı yerler var ki resmen gel bizi de temizle diyor. Ne zamandır, uzun zamandır bunu bana söylüyorlar. <laughs> Şimdi oraları bir toparlayıp temizlemem lazım, toparlamam lazım daha doğrusu. Beni çağıran yerler neresi? Şöyle sepet mesela, ıvır zıvırı koyduğumuz sepetler olur ya. Bu sepet, ondan sonra şu çekmeceler, çocuklar, Cengiz, ben de bir şeyler tıkıştırıyoruz böyle bu çekmecelere. Aslında böyle güzel misafirlik kaşıklar falan koyulur buralara ama tabii bizde öyle bir şey yok maalesef. Şimdi şu sepetten başlayacağım. İçlerini toparlayacağım karışık. Ondan sonra o çekmecelerin içlerini bir toparlayıp tozunu alacağım.
Evet, öncelikle burada neler var? Tanay'ın oyun cüzdanı var. Bunu ona verdim. Ben kullanıyordum ama seviyor böyle açıp. Çocuklar böyle el işi şeylerini seviyorlar. Meraklı oluyorlar genelde çünkü. Neyse, bu var burada. Bunu çocukların odasına koyarım. Bu öğretmenlerin kartlarını buraya koymuşum. Bu gene burada kalabilir. Şafak'ın kelime bulmaca kitabı burada kalmış. Bunu da çocukların odasına. Tanay CD'lerle uğraşmayı hiçbir zaman bırakmıyor. Bunları yerlerini bulabilirsem, çoğunun kabı da yok. Kırmıştı. Bunları yerlerine koymam lazım. Ondan sonra şöyle eski telefon var Tanay oynasın diye ama pili bitmiş. Bunu da diğer odaya götüreceğim. Daha sonra benim tokam bir tane. Sonra bir tane açacak. Bu da çocukların odasına. Ojem, ojem, ojem. Bu da benim odaya. Toka benim odaya. Yine bir toka bizim odaya. Bunun app'ını indirmiştim bu oyunun. Bunu scan yaptığımız zaman oyuncak gözüküyor. Mesela balık çıkıyor. Evin içinde balık varmış gibi gözüküyor scan yaptığımızda. Bu da burada kalmış. Bu çöp. Bunu yapmıştık çünkü. Ondan sonra Cengiz'in ekran koruyucusu. Bu da burada kalsın. USB kablosu burada kalsın. Bu da Cengiz'in kulaklığının USB şarjı. Doğum gününde aldığım. Şöyle bir priz ve benim tokam. Küpem. Küpem çıktı maalesef. Çıkıyor bunlar ya. Çok sağlam durmuyor kulakta. Bak şu anda o kadar sağlam ki ama kulağımda <laughs> takamıyor muyum? Ne yapıyorsam. Bu benim odama gidecek. Bir adet kalem kapağı. Bunu ne yapayım? Burada kalsın. Ya da yani bunun içinde kalsın. Şu çocukların Nerf oyuncak silahlarının mermisi. Bu da şöyle priz koruyucu. Gerçi bunlar standart oluyor ya. Bu da şöyle priz koruyucusu. Ona takayım bari. Şöyle plastik vida sabitleyiciler var ya, onlardan çıktı. Bunları da malzeme çekmecesine götürmem lazım. Bir tane lastik çıktı burada. Bunu da mutfağa kaldırmam lazım. Tokam çıktı, bir tane tel toka.
Evet, bu Şafak'ın kütüphane kartı. Kütüphaneden böyle kart çıkartınca bedava ödünç kitap alabiliyoruz. İnternet kullanabiliyoruz kütüphanelerde bununla. Gerçi internet ücretli ama tam emin değilim. İnternette kullanılabiliyor bununla. Öğrencilere herhalde bedava olması lazım internetin. Ama normalde çok önce ben eskilerden gittiğim zamanlarda böyle bazı başvurularımı yapmak için gidiyordum. 50 peniydi saatliği, yanlış hatırlamıyorsam. Öyle bir şeydi internet kütüphanelerde. Bunu da Tanay Bey'in cüzdanına koyayım. Zaten kartımız kaybolsa da orada kayıtlıyız. Gene bir kart verirler bize. Yüz temizleme pamukları, pamuk petler. Bunu odama götürmem lazım. Herhalde tırnaklarımı silmek için getirmişim. Onu da buraya koymuşum. Bu da neyin vidasıysa içinde 3 tane vida var ama bunu da malzeme çekmecesine götürmem lazım. Burada da bir prizi var ama hangisi için bilmiyorum. Bu da koptu maalesef. Bunu ben 2019'da İngiltere'ye dönüşte İstanbul Havaalanı'ndan almıştım. Şöyle bir takı. Çok güzel aslında. Yani koptu maalesef. Şuradan çıktı. Bunu taktırabilirim belki. Gene kalsın kenarda. Gene ojem öbür odaya gidecek. Piller. Galiba bu dolu. Bu boş. Çünkü şurası mavi. Bunları da bir halletmem lazım. Kopmuş yalnız benim bilekliğimin parçası burada kopmuş bu. Ben çıkmış zannettim şu anda ama kopmuş maalesef. Yapılacak gibi değildir herhalde. Gene bir tokam. Bir tane çöp. Evet, bu da Şafak canlı derse kaydı için kağıdı. Bunu da cüzdana koyayım aslında. Zaten kayıtlıyız ama umarım Tanay Bey bunu kaybetmez. Gerçi okuldan tekrar isteyebiliriz. Zaten artık sezon da bitiyor da. Burada bir sürü tel toka çıktı. Bunları yerlerine koymam lazım. Bir tane daha toka. Lastik, vida. Bunu da malzeme çekmecesine. Bu da çocukların odasına açacak. Büyük bir ihtimal kendi kalemlerimi açmak için getirmiştim. Onu da hemen oraya atmışım. Evet. Hemen bunun içindeki tozu yere çırpıyorum. Zaten daha yerleri süpürmedim. Toz alacağım önce. Şimdi buraya koyacaklarım şunlar.
Aslında bunu niye buraya koyuyorsam şunu da koyayım şöyle. Bu da burada dursun. Bunun içine koyacak başka bir şey yok. Bakalım ne zaman dolacak tekrar. Şuraların bir tozunu aldım. Şuraları kaldı. Burada benim kalemlerim var. Boya kalemlerim. Çünkü yetişkin boyama kitabım var. Onları boyuyorum. Burada ajandam ve benim boyama kitabım var. Şöyle bol bol hesap yapmışız gerçi ajandamla. <laughs> Hesap yapmışız bayağı bir. Şu aradan buranın tozunu almaya çalışacağım. Evet, şimdi sıra bu çekmecelerde. Buralarda neler var? Hemen elimizden attığımız, çocukların da attığı, bizim hepimizin, bütün ailecek bu çekmecelere elimize geçen bir şeyleri atıyoruz maalesef. Aslında çok da karışık sayılmaz yani. Şöyle çocukların kulaklığı burada. Ve çocukların kremi. Şöyle kalem çıktı. Ve Tanay Bey'in oyuncağı. Yumurtadan çıkan. Evet, burada bir tane daha USB şarj çıktı. Yalnız bir tane de sepette çıkmıştı. Ben onu Cengiz'in zannetmiştim ama buymuş Cengiz'in Beats kulaklığının şarj kablosu buymuş. Bunu da buraya koyayım. Diğeri farklı farklı bir şey içinmiş. Bu hangisi için acaba? Bir tane çekmeceyi boşalttım. Bitti. İçindeki tozu yere silkeleyip tozunu alacağım. Burada çocuklara aldığım, Primark'tan aldığım puzzle var. Da puzzle'ın parçası düşmüş. Sonra bir tane de benim tacım çıktı burada. Bunu da odama götüreceğim. Burada hemen şöyle tozunu yere çırpıyorum. Burada bir tane tarak çıktı. Play-Doh oyun hamurlarını. Parçaları bile kalmış yani burada. Oyun hamurları koyuyordu. Bunu da TK Maxx'tan almıştım. Bu ıslak saçlar için ama acayip çelimsiz. Benim saçlarımı tarayamıyorum. Zar zor tarıyorum. Çok çelimsiz telleri var çünkü. Bununla artık ben de çocukların saçlarını tarıyorum. Çocuklara kullanıyorum yani bunu.
Evet, şu çekmeceden başlayacağız. Ama çıkartamadım. Şöyle içinde bir şeyler var bayağı. Islak mendil her zaman burada bulunduruyorum zaten. Yine bir Aveeno çocukların kremi, nemlendirici kremi. Genelde ellerine, ben kendi ellerime de bunu kullanıyorum evde. Çocuklara sık sık ellerine sürmeye çalışıyorum bunu ama duştan sonra da vücutlarına gene kullanıyorum da genelde ellerine sürdüğüm için buralarda dolaşıyor bunlar maalesef. Evet, Tanay Bey'in meşhur Purple Bus'ının, mor otobüsünün bir parçası çıktı buradan. Şöyle hafıza oyun kartları, resim eşleştirme hafıza kartları. Bunlar gene burada dursun hemen. Bu da Tanay'ın göz kremi. Tanay'ın göz beyazı kanlanmıştı bir ara. Ama ben çok korkmuştum. Hemen acile götürmüştüm. İyileşti şükür. Bunu herhalde daha kullanamam zaten. Puzzle parçaları gene çıkıyor. İçindeki tozu silkelemeden şey yaptım. Sprey sıktım. Tozlar yapıştı. Evet, burada da bir şey yok. Tozlar var içinde. Ekmek kırıntıları var. Tanay buralara bir şey koymuş herhalde zamanında. Şöyle bir oyun kartı var. Çöp. Hemen bunu da yere çırpıp tozunu alıp yerine koyuyorum. Bu da boş ama içi toz var. Maşallah bayağı toz.
Evet, içerileri süpürdüm. Şimdi şu buz kalıplarını, eyvah. Dün buzluğu boşalttım. Buzluğu temizledim. Bayağı buz dolmuştu çünkü çekmeceler zor açılıp kapanıyordu. Buzluğu boşaltıp temizledim. Bunları da yıkamıştım. Şunun zaten içindeki su ne zamandır vardı. O yüzden onu da boşalttım, yıkadım. Bunu da Cengiz ters diğer tarafına bir garip duruyordu. Meğersem kalpleri içe doğru bastırıp bastırıp çıkardığım için o şekil kalmış ve Cengiz de öyle oluyor zannetmiş. Ters tarafından su doldurmuş. Böyle yamuk yumuk tuhaf duruyordu. Bunları yıkadım. Şimdi mutfağı toparlayacağım. Bunlara su doldurayım. İçerileri süpürdüm. Bu arada söylemiş miydim? Tesco'ya geldik ama Tanay acıkmış. Önce bir Costa'ya gidip Tanay bir şeyler yiyecek. Değil mi Tanay?
Güzel t-shirt varmış.
Bak bu güzelmiş ama ay, kumaş çok sert. 14 pound. Nasıl Tanay?
Yo, onunla büyükler için.
Büyükler için. Anne giymesin, giyemez mi bunu anne?
Güzel.
Giyebilir değil mi? Hadi gel bir şeyler yiyelim.
Çikolata istiyorum. Ben cappuccino istiyorum.
Tamam, bir tane green al ama çikolata değil. Sen kahvaltı yapacağım demiştin. Bunlar da hep porkmuş. Mushroom. Tost yer misin böyle peynirli? Böyle peynirli tost alayım mı sana? Croissant mu alayım?
Yok.
Croissant mu istersin?
Sadece bunu istiyorum, bunu.
Tamam, aynısı anneciğim.
Neyse.
Yiyecek misin ama? İstersen croissant alayım. Croissant alayım mı sana?
Yok.
Tamam, onu oraya koy.
Böyle bir şeyler.
Parasını ödeyeceğiz önce. Afiyet olsun Tanay. Afiyet olsun aşkım. Sıcak mı? Dur ben keseyim oğluma şöyle. Ben de bir tane kahve aldım tabii ki şöyle. Latte aldım. Burada bir tane acı sos alalım. Peri peri. Bunlar hep Club Card indirimine girmiş. Acılıymış, sarımsaklı, limonlu, medium. Bir tane medium alalım bari bundan. Tesco'da bütün yorganlara, yastıklara half price olmuş. Yarı fiyatına düşmüş bütün yastıklar, yorganlar. Sana güzel mi yastıklar sence?
Evet, güzel yastık.
Aa, bunlar da yarı fiyatına düşmüş.
Ama yok, bu benim istediğim değil, şey değil. Çelik değil. Yine ekmek alacağız, evet. Thick. Thick medium olanlar ince oluyor. Thick olanlar daha kalın oluyor. Tarihlerine bakalım. Şöyle bir tane ekmek alalım. 7. ayın 10'u. Bir tane un alalım. 1.50. Şöyle McDougall's. Şöyle bir tane 1.70'e tarçınlı çörekler var. Şöyle tarçınlı çörekler. Bir tane bundan alacağız. Süt 1.50 idi, artık 1.90 olmuş. Tarihler aynı herhalde. Bir tane süt alacağız. Bir tane de keçi sütü alacağım. 18 July 1.75. 1.75'e bir tane keçi sütü. Şöyle Tesco'nun 1.75'e. Şunlar 1.50. Bu da 1.50. Bu da 2 pound'a düşmüş. En iyisi bundan alayım bir tane böyle 2 pound. Normal fiyatı 3 pound, 2 pound'a düşmüş. Bir tane de 3.99 Costa Americano alacağım. Çocukların sevdiği yoyalar 3.90 ama 3.90, bu 3.40. Ha bunda da pardon, bunda 9 tane varmış. Bunda 5 tane varmış. 9'da olanlar ucuzlamamış. Bu da Club Card üyelerine tabii. Şöyle bir tane meyve pestili alacağım çocuklara. Şöyle bir tane antibakteriyel bathroom banyo temizleyici. İndirimde değil maalesef. Keşke indirimde olsaydı. Bir tane bundan alacağım. Bir de şundan kullanmıştım. Daha bitmedi daha doğrusu. Şu anda kullandığım şu yarım kaldı. Toz almak için şunu kullanıyorum. Mutfağı da varmış bunun. Şimdilik mutfak spreyim var. Biterse bundan alırım. Bir tane çamaşır makinesi için şu tabletten alacağım 5 pound. Şurada 30'lusu 8 pound ama bir tane de şu sodadan alacağım 80 penny. Bu da çamaşır makinesini temizlemek için. Bir tane 85 penny'e soğan alacağım şöyle. Bir tane soğan. Bir tane kırmızı lahana alacağım. Şöyle küçüğünden bir tane kırmızı lahana. Fiyatı silinmiş.
Bir tane 1 pound organik havuç alacağım. Şöyle 1 pound. Şöyle pizza alacağım. Küçükleri 49 penny, büyükleri 99 penny. Bir tane pizza alalım şöyle. Bir tane daha alayım. Şöyle bir 75 Club Card. Bir tane bundan, bir tane de çikolatalı istiyorlardı. Bir tane çikolatalı alayım. Şöyle. Ne oldu Tanay?
Çikolata.
Bir tane 3.50 Club Card indirimli fish finger alacağım. Bir tane göbek salata 43 penny. Bir tane 69 penny'e şöyle paket muzlardan ama bunlar da çok büyük. Şöyle bir tane ufak. Çok olgunlaşmamış ama bir tane elma. Ve ufak ufak bunlar. Küçük güzel tam çocuklara göre. Bir tane baby plum tomatoes alacağım. 80 penny. 12 July. 5 gün var. İyi. Bitiririz 5 güne. Bunlar da 99 penny ama böyle buruş buruş gözüküyor. Şu iyi gözüküyor ama. Şöyle bir tane 2 pound'a çilek. Evet, patlıcan bulamayacağımı zannettim ama buldum. İyi midir acaba? Güzele benziyor. Tanesi 56 penny. Tane olarak satılıyor böyle. Tanesi 56 penny. Şöyle alalım 2 tane. Hatta 3 tane alalım. Patlıcan yemeği yaparız. Tanay.
Dodo.